İyi günler gençler. Okul YouTube kanalımızın günün sorusu bölümüne bugün inşallah on, on beşinci soruyu ekleyeceğiz. Evet, on beşinci soru oldu bu. Sorumuz şu: aşağıdakilerden hangisi bir yazıcı türü değildir? İlk etapta soruyu çok dikkatli okuyoruz. Soru kökü olumsuz. Hemen altını çizelim. Bu soru biraz yorum istiyor. Bakın, mürekkep püskürtmeli yazıcımız var zaten. Nokta vuruşlu yazıcımız var. Lazer yazıcı var. Bunları eliyoruz. Tarayıcı. Bakın, çoğu arkadaşınız tarayıcı da var diyebilir. Yorum yapalım. Tarayıcı yazıcıdan çok belgeyi bilgisayar ortamına, dijital ortama aktaran bir cihazdır. Bu nedenle bir yazıcı türü değildir. Diğer üç yazıcı türüyken tarayıcı değildir. O nedenle cevabımız Denizli, D şıkkı. D'yi işaretledik. Evet, cevap Denizli. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere.